Altın dolar kurunu takip etmeye devam ediyor. Bugün dolar kuru yirmi altı nokta on liradan işlem görürken gram altında bin altı yüz on altı liradan işlem görüyor. Altının gram fiyatı yeni haftaya da değer kazancıyla başladı. Çeyrek altın iki bin altı yüz elli lira, Cumhuriyet altını da on bin sekiz yüz otuz liradan satılıyor. Altının ons fiyatı bin dokuz yüz yirmi beş dolardan işlem görüyor. Analistler, küresel piyasalarda enflasyon ve resesyon endişesiyle yeni haftaya karışık bir seyirle başladığını belirterek, yatırımcıların odağında bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak Haziran ayı enflasyon verilerinin bulunduğunu ifade etti. Piyasa uzmanı İslam Memiş, T V yüzdeki yazısında altın fiyatlarına ilişkin beklentisini yazdı. Memiş şunları kaydetti. Dolar, Türk lirası kurunu takip etmeye devam ediyor. Şimdilik dolar, Türk lirası kuru ve ons tarafı yatay seyrettiğinden gram altında belli bir bant aralığında kalmayı sürdürüyor. Ancak gram altında mutlaka makas aralığına dikkat etmeli. Çünkü makas aralığı tekrar geri döndü. Ekranda bin altı yüz on beş lira görülen gram altın, fiziki tarafta bin altı yüz otuz beş lira. yirmi yirmi beş lira fark oluştuğunu önemsemek gerekiyor. bin beş yüz elli bin altı yüz elli lira aralığı geçerliliğini koruyor. Yıl sonuna kadar hedefi bin yedi yüz elli bin sekiz yüz lira aralığı. Düşüşleri alım fırsatı olarak göreceğim ancak maliyet düşürmek için parite işleminden yararlanmalı. Dolar, Türk lirası kurunda geri çekilmeler ile dolar almak, dolar ile onsun gerilemesiyle parite üzerinden alım yapmak. Bu hafta belirlenen bant aralıklarının geçerliliğini koruyacağını söyleyebilirim. Çarşamba ve perşembe günü dalgalanma olabilir ancak sert bir kırılma beklemiyorum. Altın ve para uzmanı İslam Memiş, para piyasalarında bu hafta hangi gelişmeleri takip edeceğiz, döviz kurlarında, emtia fiyatlarında neler yaşanabilir? Sorularını cevabını verdi. Borsa İstanbul'un haftanın ilk işlem gününü altı bin iki yüz yetmiş puanla tamamladığını ve yüzde bir nokta otuz beş değer kazandığını belirten Memiş, Borsa İstanbul yüz endeksinde beş bin yedi yüz yetmiş beş bin dört yüz elli tarafından bant arada hala geçerli korumakta. Özellik altı bin iki yüz yetmiş altı bin üç yüz bant aralığında kar satışı gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. Dolar, Türk lirası kuru stabil yatay bir seyirde haftaya başladı. yirmi altı nokta sıfır yedi lira seviyesinde şu an itibariyle yirmi beş nokta seksen üç, yirmi altı nokta on yedi bu bant aralığında dengeleniyor ama gün içerisinde yirmi altı liranın altına sarkmak istemiyor. Daha önceki beklentimizi yirmi dört lira seviyesi güçlü destek seviyesiydi. Kısa vadede yirmi beş nokta seksen beş yirmi altı nokta on bu bant aralıklarını takip etmeye devam ediyoruz. Euro, Türk lirası kuru yirmi sekiz nokta altmış dört lira seviyesinden haftanın ilk iş gününü tamamladı. Euro dolar paritesi geçen hafta düştü ve alım fırsatı verdiğini söylemiştim. Beklentimiz bu yıl içerisinde bir nokta on beş bandında Euro dolar paritesinde.
bir nokta sıfır dokuz altındaki rakamları alım fırsat olarak görüyorum dedi. Memiş, altın ons fiyatı bin dokuz yüz yirmi üç dolar seviyesinde bugün. Gün içerisinde bin dokuz yüz on iki, bir, dokuz yüz yirmi sekiz dolar seviyesinde işlemler gerçekleştirdi. bin sekiz yüz altmış, bin dokuz yüz altmış odaklandığımız bant aralığı burası. Bu hafta bin dokuz yüz dolar seviyesi destek seviyesi, bin dokuz yüz elli iki seviyesi direnç seviyesi. Bu bant aralıklarını bu hafta takip edeceğim ancak bin dokuz yüz dolar seviyesinin altına sarkmalarda bin sekiz yüz doksan beş ve bin sekiz yüz altmış dolar riskleri halen bulunmakta. Yukarıda yükselişlerin devam edebilmesi için ilk önce bin dokuz yüz elli iki devamında bin dokuz yüz altmış seviyesinin üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Bu hafta tepki yükselişleri görebiliriz. bin dokuz yüz elli iki dolar seviyesinin üzerinde kapanış göremeyiz diye tahmin ediyorum, şu anda görüyorum. Gram altın Türk lirası fiyatı ekranlarda bin altı yüz sekiz lira seviyesinde, serbest piyasalarda bin altı yüz yirmi altı lira seviyelerinde. Bant aralıklarına dikkat edin. Serbest piyasa ekran fiyatları ve serbest piyasa fiyatları yine makas aralıkları oluştu. Bu makas aralıklarla lütfen dikkat edin. Makas aralıkları riskin devam ettiğini gösteriyor. Teknik olarak bu hafta bin altı yüz elli lira direncini takip etmeye devam ediyoruz. Aşağıda bin altı yüz on lira seviyesi var, yukarıda bin altı yüz elli bu banka aralığını takip edeceğiz. Gümüşün ons fiyatı yirmi üç dolar seviyelerinde bugün. yirmi iki nokta yetmiş beş, yirmi üç, on beş dolar arasında işlemler gördü. yirmi üç nokta otuz dolar kritik seviyesi. Gümüşün gram fiyatı on dokuz lira otuz bir kuruş seviyesinde. on dokuz lira seviyesinin üstünde tutma çabasını sürdürüyor. Altının gram fiyatı ve gümüşün gram fiyatı dolar, Türk lirası kuru destekli yükseldiği için ön tarafında gelişme yok. Dolar kurundan destek aldıkları için dolar nereye altın ve gümüşün gram fiyatı o tarafa diye konuştu. Çarşamba gününe dikkat çeken İslam Memiş şunları söyledi. Çarşamba günü küresel piyasalar için önemli bir gün. Her ayın iki haftası Amerika'da enflasyon verisi açıklanıyor. Bu çarşamba saat on beş nokta otuzda Amerika'da enflasyon verisini takip edeceğiz. Açıklanacak olan enflasyon verisinin yüzde üç nokta ikiye kadar gerilemesini bekliyorum. En son açıklanan enflasyon verisi yüzde dört civarındaydı. Enflasyon tarafındaki bu gerileme ile birlikte piyasalar çarşamba günü on beş nokta otuzdan sonra mutlaka bir dalgalanma olacak ama bu dalgalanma belirlenen bant aralığını bozmayacaktır. Özellikle çarşamba akşamı yine beraber olacağız, yorumlayacağız.
Çarşamba günü yaşanacak bu dalgalanma ile birlikte dolar endeksinde bir gerileme daha sonra bir toparlanma ama dikkat ederseniz burada belli bir bant aralığı var. Bant aralıklarının korunduğunu göreceğiz çünkü piyasalar merkez bankaların kontrolünde yoluna devam ettiği için piyasalar belli bir bant aralığında korumaya devam eden bir sistem var karşımızda. O yüzden aşağı yönlü ya da yukarı yönlü bir kırılma şahsen beklemiyorum. Çarşamba günü Amerika'daki açıklanan enflasyon verisini tekrardan yakından yorumlayacağız.